Merhabalar. Gönül Dağı dizimizde bu haftaki bölümünde neler oluyor? Taner'le Dilek her ne olursa olsun birbirlerinden vazgeçmiyor. Çünkü onların aşkı çok kuvvetli. Yalnız Taner'le Dilek'in anneleri birbirinden ayırmak istiyor. Bu yüzdense Taner'le Dilek'in attığı her adımda çok dikkatli olmaları gerekecektir. Bunun üzerine Taner artık dayanamayıp Dilek'le evlenmek istediğini söylüyor. Yalnız Dilek daha önceden de nişanlı olduğu için ve de yaşadığı olaylardan dolayı hemen evlenmek istemiyor. Taner her ne kadar bu durum karşısında hüsrana uğrasa da Dilek'in yaşadıklarından dolayı Dilek'e hak verecektir. Böylelikle Dilek'in kendisini hazır hissetmesini bekleyecek. Önümüzde birkaç bölüm sonra ikisi de evlenmiş olacaktır. Yalnız anneleri istemedikleri için onlara asla rahat vermeyecek. Taner ile Dilek onlara bir torun verdikten sonra ise ikisi de artık çok mutlu olacaktır. Böylelikle torun sevgisinden dolayı onları da affetmiş oluyorlar. Çiftimiz böylelikle önlerindeki bütün engelleri tek tek aşmış oluyorlar. Bu videomu da beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olarak daha çok analizlerimden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.